Alo.
Alo, iyi yayınlar diliyorum.
Allah razı olsun ablam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
Ben
Sağlığınız, sıhhatiniz iyidir inşallah.
teşekkür ederim, iyiyiz çok şükür.
Bugün Medrese-i Yusufiye'ye misafir olmuş abilerimizi ağırladık.
Evet,
Abilerimiz var, ablalarımız da var dedik. Size ulaştık.
evet.
Sizin de duygu ve düşüncelerinizi almak için, yani bir ablamız da o Medrese-i Yusufiye'den geçti. O duyguları almak için sizi aradık ablam. Bizimle paylaşırsanız şu anda yani yaklaşık 120 izleyicimiz izliyorlar bu duyguları dinlemek için. Buyurun ablam, sizi dinliyoruz.
Ben böyle anekdot anekdot gideyim. Yani siz yönlendirirsiniz.
Buyurun.
Ben 14 gün gözaltında kaldım. 2 ayrı ilde gözaltında kaldım. Daha sonra da tutuklandım. 3 ayrı cezaevi gezdim. Eşimle aynı gün tutuklandım. Çocukları kahvaltı sofrasında bıraktım, götürüldüm.
Evet.
Yani eşim de gaybubetteydi diyeyim.
Evet.
O da sonradan zaten benden 3 saat sonra da o tutuklanıp geldi. Aynı yere getirildi benimle.
Evet. Kaç çocuğumuz vardı abla?
Sıkıntı.
Onlar kime bıraktınız? Nasıl oldu?
Kimseye bırakamadım. Yalnız bıraktım. Polis geldi. İşte ben önce inanmadım. Sivil geldiler. İşte ikna etmek için kimlik göstermek istedim. Kimliğini görmek istedim. Kızdılar. Telsizi açtılar. Komşuları rahatsız ettiler. 2 saat içinde geri getireceğiz diye götürdüler. Ben tutuklandığımı gözaltı merkezindeki insanların konuşmasından anladım. Yani herkes o şekilde getirilmiş ve bir 20 gün o zaman olağanüstü hal vardı. Ben de ilk tutuklananlardandım.
Evet.
Ağustos'ta tutuklandım. 20 gün, 25 gün orada kalanlar var. Ailesiyle hiçbir irtibatı olmayan insanlar vardı. Hatta şöyle bir hadisemiz de oldu. Komik bir hadise diyebilirim. Tutuklandık. İşte gözaltı merkezinde ilk böyle sorgu alan polislerin yanından lavaboya geçiliyor.
Evet.
Giden bir arkadaş dedi ki bir abi getirmişler gözlüklü. Bir arkadaş eşini çok merak ediyordu. Acaba benimki mi diye gitti. Benimki değilmiş diye geri geldi.
Evet.
Başka bir arkadaş benimki mi diye gitti. Benimki değilmiş. 3-4 gittiler. Ben sonradan dedim benimki olabilir mi? Gittim baktım ki gerçekten eşimmiş.
Evet.
Yani herkes böyle aileyi merak ediyordu. Eşler de yani yine eşleri merak ediyor. Sıkıntılı bir süreç. İlk tutuklananlar olduğumuz için yani cezaevi de demek ki bir tecrübe. Yani insanlar sonradan alıştırdılar. Yani tutuklananın başına ne geliyor? Nerede kalıyor? Nasıl bir ortam?
Böyle şehir efsaneleri vardı o dönemlerde. Hani işkence veya daha farklı, mutlaka işkence vardı zaten.
Evet.
Hani herkesin yaşadığını düşünülüyordu. Yani herkesin aynı işkenceden geçtiğini düşünülüyordu.
Evet.
İlk tutuklanmalar olduğu için aileler çok ciddi tedirgindi.
Çocuklu ablalar var mıydı tutuklananların arasında?
Eşimle aynı ceza... Evet, yani ben hep çocuklu olanların koğuşlarında kaldım. 6 aylık bebek vardı mesela. İlk gittiğim cezaevinde biz çok kalabalık olduk. Onu ayırdılar gerçi. O 6 aylık bebeğin olduğu koğuşa 6 tane çocuk getirdiler ki o kadar dar küçük bir koğuşta 36 kişinin içinde 6 tane de bebek vardı.
Bunlar 6 yaşı ve 6 çocuklar değil mi?
Yine 6 yaş altı çocuklar.
Evet.
Bebek zaten. Birisi 6 aylık bebekti. Annenin sütü kesilmişti. Bebek maması vermedi cezaevi.
Evet.
Bisküvilerden mama yaptı. Kıyafet tutuklananlar bilir, kıyafet sınırı var. Bunu bebeklere kadar uyguladılar. Kıyafeti yetmedi, çarşaflara sardı. Hani belki bezlerini tam ölçüde vermedi, bezini vermedi. Böyle zamanları oldu. Islak mendil yasak dediler. Bu problemi yaşadı bir dönem arkadaşlar.
Evet.
İşte farklı problemlerle yani bebekli şeylerde kaldık.
Evet.
Yani bize hep
Günlük hayatını... Ha, buyurun.
bayan gardiyanlar bakmasına rağmen yani bu konuda yani bir bebekle anneyi algılamakta zorlandılar. Mesela bir bebek tam akşam şeyden sonra kilitleniyorsun, koğuş kapısı kilitlendikten sonra camdan emziğini aşağıya atıyor, onu vermiyor mesela. Aşağıya atılan emziği. Çocuk yani geceyi o emziksiz geçirme bir bebek için ne kadar zor bir hadise.
Evet.
Yani biraz empati zorluğu oldu gerçekten. Belki şartlar, yani herkesin kendi koruma duygusu vardı bu işin içinde.
Evet.
Cezaevinin içindeki ilk tutuklandığım yerden biraz bahsedeyim. İlk biz tutuklandığımız zaman
Evet. Yani oradaki günlük hayattan neler yaptınız, nasıl bir hayat yaşadınız? Evet. Buyurun ablam.
şöyle biz tutuklandık. İşte yaşayan çoktur. Bizim girdiğimiz cezaevi çok kalabalıktı. 51 kişilik depodan çevrilme bir koğuşta kaldım ilk önce. Havalandırması yoktu. Ve hiçbir şey verilmiyor. Daha yeni olduğu için gardiyanlar da tecrübesizdi. Sonradan Kur'an-ı Kerim, Cevşen her şeyi verdiler ama Kur'an yok.
Evet.
Tesbih çekeceğiz, tesbih yok.
Evet.
Bizler işte böyle ipliklerden bağlayarak tesbih yaptık. Böyle her gelenin kıyafetine gözümüz ilişip vermek istemeyenden zorla alırdık. Kıyafetlerindeki boncukları, düğmeleri tesbihe çevirirdik.
Evet.
Limon kabuklarından, limon çekirdeklerinden tesbihler yaptık. 50 kişi, herkes orada boş ve mutlaka bir şeylerle meşgul olmak istiyor. Yeterli kitap yok. Mesela bir tane Kur'an vardı. O da arkadaş hafızlık Kur'an, hatırası olan Kur'an'ını polis gelince yanına almış okuyabilirsen diye. Tutuklanınca da cezaevine giren tek Kur'an'dı. Bizim koğuşa giren diyeyim.
Ve adlilerden kalan bir tane de Yasin cüzü derler Türkiye'de. Yasin cüzü vardı. Yani içinde Yasin, Fetih Suresi, Vaka Suresi gibi surelerin olduğu bir kitapçık diyeyim.
Evet.
İşte biz başka olmayınca 50 kişi bir şeyler okuyacaksın. Fetih grubu, Yasin grupları yapıyorduk. İşte parçalıyorduk onları. Yasin'i 6 sayfasını bölüyorduk. O grup 41 Yasin'i bitiriyordu. Parça parça. Birinci sayfayı birisi, ikinci sayfayı birisi okuyarak o şekilde.
Evet.
Fetih grubu bitiriyordu. Kur'an'ı da şöyle yaptık. Arkadaş hatırası var diyor. Önce biraz şey yaptı, sonradan bu hatıra daha büyük olur dedi. Ve Kur'an'ı 30 cüz'e ayırdık. A4 kağıtlarıyla ciltledik onları, diktik.
Evet.
Sonra 30 kişi aynı anda en azından hatim okuyabildi. Yani bu sayede. Daha sonra da Kur'anlar çok geç verilmeye başlandı zaten.
Evet.
Kitap okuma zaten gardiyanlar bu konuda en zorlandıkları bölüm kitap verme bölümüydü. Kitap çok zor geldi. Okumak isteyen arkadaşlar çok. Yani bu hizmetin herhalde yaptığı hizmeti istiyorsak cezaevlerindeki insanın kalitesine bakacağız galiba.
Ya siz evet.
Çünkü en kaliteli insanlar oradaydı. Ve bunlar hayatı boş geçirmek istemeyen insanlardı.
Evet. Evet. Birkaç yer değiştirdiler dediniz. Sebep neydi? Niye değiştirdiler yerinizi?
Yani sebep cezaevinin doluluğu aslında gösterilen sebep ama ben buna çok katılmıyorum. Çünkü biz gerçekten doluyuz. Yani 51 kişi, yani tek tuvalet, tek banyo, yani idare, yani zor kalmak. Götürüldüğümüz cezaevinde boş bir koğuşa gidiyoruz. Yani çok boş değildi gerçi. Biz gidince 27 kişi olduk. Yani gittiğimiz koğuşta da. Ama daha sonra orası da birden çoğalıyor. Oraya da gelenler oluyor. Orayı bölüyorlar. İşte tekrar gitti. Aynı koğuş gene kalabalıklaşıyor. Oradan önceki cezaevinden gelen mektupta arkadaşlar yazıyor. Hiçbir zaman dediler 51'in altına düşmedik.
Evet.
Yani başka bir koğuşa yeni gelenleri almaktansa oradakileri devamlı bir sirkülasyon, yani onu oraya, onu oraya. Ben 19 ay kaldım. Devamlı çocuklarıma yakın bir mesafeye gideyim diye her ay dilekçe yazdım. Ama hep bir adım daha ileriye gittim. Bir adım daha, ya bir adım dedim ya, 17-18 saat, 20 saat belki. Çocuklar gelemediler. Babalarına hiç gidemediler diyebilirim. Bir yıl gitmedikleri oldu. Yani babalarını görmedikleri oldu.
Çocuklar kimin yanında kalıyorlardı?
Telefon
Bıraktım gittim dediniz abla.
bıraktım gittim. Arkadaşlar götürüldüğümüzü duyunca gelip sağ olsunlar, Allah razı olsun, götürmüşler çocukları. Anneniz istedi demişler. Arkadaşa gitmişler. Daha sonra da dedelerinin haberi oldu. Dedeleri bir gün sonra işte gelip Yani onu anneannelerine gitmiş oldular. Anneannelerinde kaldılar. Yaşlı annem babam.
Evet.
Köy insanları, yani çocuklarımızın hayat tarzlarını, yaşam mantıklarını çok anlayamadılar önceleri.
Evet.
Onlar da çok zorlandılar. Güç problemleri var, sağlık problemleri var.
Bir de bir ablanız vefat etmiş diye duydum.
Çocukların
O konu kız kardeşiniz, evet.
kız kardeşim, evet. Benim kız kardeşim bu tam 17-25 Aralık sürecinde vefat etti. 6 aylık, 2 aylık, 3 yaşında, 7 yaşında ve 9 yaşında 4 çocuğu kaldı öyle.
Bir trafik kazası galiba.
İşte enişteyi kazasında kaybettik, evet. Enişte evlendi. Çocuklar işte kanun var ve bu süreçte tutuklandı tabii, enişte de tutuklandı. Çocuklar kaldı. Mahkemede ne kadar ifade etse de hani çocukların annesi yok, ben de gidersem hani çocuklar mağdur olacak diye. Ama bunu hakim yani 7,5 yıl vermişti. 7,5 yıl verilip bırakılan nice insanlar vardı. Ben kendim çok zorlandım. Çok zorlanan insan gördüm ama o hakime bilmiyorum yani. Biz hakkımızı helal etsek bile Allah ne der ahirette. Çünkü o 4 çocuk hala boynu bükük, babaları hala çıkmadı. Veya bir kanun varmış, tam bilemiyorum. Üvey anne olunca çocuklar çocuk esirgeme kurumuna gider diye dedeleri onları velayetlerini aldı.
Evet.
Babaanneleri yani yaz aylarında annemlere
Kız kardeşiniz ziyarete gidiyorlardı değil mi? Yani o trafik kazası.
yok, ziyaret olarak değil. Ziyaret değildi de yine farklı bir maksatla yine bu işlerin içinde bir yere giderken oldu. Yine böyle bir ziyaret değildi ama.
Evet. Anladım.
Yani kız kardeşim bu şey yani 15 Temmuz'dan önce vefat etti.
Anladım. Evet ablam, şu abi şu anda içeride mi?
Hı hı. İçeride, evet. O biraz
O henüz siz daha sonra sizi çıkardılar.
yok.
Nasıl o?
Ben sağlık problemlerim vardı. Çocuklar da yani o zamanlar çok, yani çocuk, yani küçük oğlum 5,5 yaşındaydı. Bıraktığımda bir yaş büyük kızım, ondan sonrasında işte 12 yaşında bir oğlum, yani 3 çocuk, yani hepsi de küçük.
Evet.
Anneye ihtiyaçlarının en çok olduğu zamanlar ilkokula girmemişti. İlkokula ben içerideyken girdi. Şu anda yani ilkokul bitti, ortaokula geçiyor. Yani babası hala yok, babasını görmedi. Babamın yüzünü hatırlamıyorum diyor. Çünkü görüşleri de pek gidemedi.
Evet.
Resimlerdekiyle babasını oturtamıyor hala zihin olarak. Çok zor bir süreçten geçtiler gerçekten. Ama sadece ben değilim. Yani bu bütün Türkiye'nin yaşadığı bir olay şu anda.
Evet.
Bütün dünyanın yaşadığı bir olaylar.
Drama.
Yani bu
Daha sonraki süreçte geçip çıkmak zorunda kaldınız tabii.
İşte çıktım. Benim işte dosyam istinaf onayladı, Yargıtay'a gitti. Zaten denetimli serbestlik imzam vardı. Baktım yani denedim. Çocukları tekrar bıraksam aynı sürece tekrar geriye dönecekler. Bir 4 yıl daha kalacağım içeride.
Evet.
Göze alamadım. Dedim hani hangisi daha şey, yani çıkmam mı yoksa içerisi mi, hapis mi? Hapis aslında yani cezaevinin içi insan alıştıktan sonra bilmiyorum oradaki abi de bilmiyorum aynı görüşte midir yaşayan insanlar, bir şekilde insan kendisini oraya alıştırıyor.
Evet.
Zor olan dışarıdakilere zor yani çocuklara zor.
Evet.
Yani içeridekiler için hani hayat, biz orada kendimizi böyle teselli edici şey, mesela biz bayanlar örgü ördük. Mesela bir yerde abi akademisyenler demiş, ben bir yerde hakimlerin içine düştüm bir koğuşta.
Evet.
Hakimler koğuşu. Hepsi örgü örüyordu ve şaka yapıyorlardı. Diyorlar ki Türkiye'nin bütün hakimleri oturduk örgü örüyoruz. Artık farklı bir gayeye hizmet ediyoruz. Ve şeyler, gardiyanlar halk eğitim hocasıyla dalga geçerken rastlamış bir tanesi.
Evet.
Sen kaç yıllardır buraya gelirsin, bu kadar güzel bir şey senin elinden görmedik. Bu insanlar en güzelini yapıyor diye. Yani bunlar eline hiç belki örgü şeyi almamış, malzemesi almamış insanlar ama içeride zeka ayrı bir şey belki. Orada onu da gösterdiler. Yani her türlü çocuklara yeter ki aileye bir tebessüm olsun, bir ışık olsun. Yani içeriden devamlı malzeme ürettiler.
Evet. Evet.
Hatta şöyle bir hadise, yani biz zeytin çekirdeğinden tesbih yapma işine çok sonra başladık. Ve şöyle bir olay da oldu bizim ikinci gittiğim cezaevinde. Çok bir gün gardiyanlar arama çok sık yapıyorlar. Bu sefer farklı bir arama yaptılar. Bütün ranzaları çektiler. Tek tek fayansları böyle çekiçlerle vurdular pencere kenarlarına, duvarlara, böyle yer zeminlerine falan. Böyle çok rahatsız edici, irite edici bir arama yaptılar.
Evet.
Birkaç gün sonra gardiyan gülerek geldi. Dedi ki biz de cezaevinde bir ses duyuyoruz devamlı ve tünel kazılıyor zannediyorduk. Halbuki tesbih yapıyorlarmış, sürtme sesiymiş. Yani zeytini sürtme sesini bizim tünel kazdığımızı düşünmüşler.
Ya.
Yani orada tünel kazıldığını düşünmüşler.
Evet. Evet.
Yani böyle farklı şey, yani farklı şeyler yaşıyorduk. Yani gardiyanların böyle anlam veremeyeceği olaylar oluyordu. Mesela
Olaylar oluyordu. Evet.
böcekleri öldürmek istemeyişimiz onlara değişik geliyordu. Yani böcekleri öldürmek istemiyorduk. Hani orada o hayata son vermek istemiyorduk.
Evet.
Hatta şu komik bir fare olayını da yaşadık. İşte arkadaşlar avluda masada tam böyle çay şeyindeyken, esnasındayken üzerlerine çatıdan bir fare düşüp yani içerideki bir kıyamet koptu. Gardiyanlar getirip onu çöp poşetine zorla koydular, götürdüler. Sonra öldürdüklerine şahit olmuş arkadaş, tüh öldürdüklerini bilseydik vermezdik diye böyle bir espri de yaptılar hani bu fareye.
Evet. Evet.
Ona kadar hani bu insanlara tereddüt dediler işte.
Evet.
Yani bu insanlara bu şeyi yapıştırdılar yani oturmadı.
Maalesef. Maalesef.
Oturmadığını onlar da biliyor.
Biliyorlar.
Yani ama evet biliyorlar.
Biliyorlar abla. Biliyorlar. Kesinlikle biliyorlar. Ona katılıyorum. Biraz önce abimizin çok güzel bir ifadesi vardı. 3-5 çapulcunun demesiyle ben vatan haini olmam. Ben dedi Yunan sınırından Türkiye'ye girerken Türk bayrağını görüp de gözümün buğulanmadığı olmamıştır dedi. Biz böyleyiz. Kim ne derse desin, kimsenin bir şey demesiyle de hakikat değişmez.
Evet.
Ablam katıldınız bize. Başka eklemek istediğiniz bir şey var mı? Çok gerçekten farklı şeyleri paylaştınız bizimle. Eğer son cümlelerinizi de alıp bir başka abimize geçmek istiyorum ben.
Ben yani bu süreçte bilmiyorum yani Türkiye için ne yapılabiliyorsa, şimdi sanal bir protesto var. Ben ona katılınmasını mesela isterim. Cezaevinde kalan bir bayan olarak. Yani içeride gerçekten bayanların en büyük endişesi çocuklar. Çocuğu olanların şeyi çok farklı. Daha farklı şeyler varsa hani yapılabilecek. Yani bu bir tweet atmayadan başlayıp da hani nerede neye kadar bana düşen neydi?
Evet.
Biraz daha farklı bakılabilir diye düşünüyorum yani olaylara.
Evet.
Yani Türkiye'de insanlar ya şeyde cezaevinin içinde dışarı ben çıktıktan sonra da cezaevinde gibiydim. Yani o da çok farklı değildi.
Evet.
İnsanlardan soyutlanmak farklı bir olay ve bütün insanımız soyutlanmış durumda. Bu konuda içerideki arkadaşlara sabırlar diliyorum. Rabbim bir an evvel kurtarsın.
Amin. Amin. Amin.
Yani çiçek gibi insanları üzdünüz, bahçeleriniz bahar görmesin ifadesi yani bu süreçte çok uydu yani bizim arkadaşlara.
Evet.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum size.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Sizin zatınızda bütün abi ve ablalarımıza biz de buradan gönülden dua ediyoruz. Rabbim en yakın zamanda ferec ve mahreç nasip eylesin. Onları o içinde bulundukları o zulüm çemberinden bir an önce halas eylesin, kurtarsın diyoruz. Çok sağ olun.
Amin.
Rabbim en yakın zamanda da abimizle kavuşmayı nasip eylesin.
Amin, amin.
Ona da ferec ve mahreç nasip eylesin.
Amin. Amin.
Dualarımız, kalbimiz sizinle. Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler diliyorum ablam.
Teşekkürler. İyi yayınlar.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Sağ olun.